Evet, bu videoyu çekmek istedim. Ee, öncelikle su makinesine teşekkür ediyorum. Ee, beni böyle bir şeyle tanıştırdığı için, Aquella ile tanıştığı için. Ee, önce bir kısa bir ön bilgi vereyim. Ee, tankım dört yüz litrelik bir tank. Ee, Oscar bakıyorum, astronot balığı, bilenler bilir. Ee, çok yemek yiyen bir balıktır. Akvaryumu da çok pisleten bir balıktır aynı zamanda. Ee, üç dört santim aralarındayken aldım. Ee, büyüdüler elimde. İyi de bakıyorum zaten onlara. Obur bir balık e, nesli. Ee, tabii ben küçüklükten beri e, yani balıklara küçüklüğünden beri hep hazır su kullandım. Neden hazır su kullandınız diyecekseniz iş yerimde de var, e, evimde de akvaryum var. Hani öyle kaplara koyup e, bir gün iki gün klor ussun, içine hava taşı atayım su ölmesin diye öyle bir vaktim yok benim. E, yani işimden dolayı. E, biraz paraya kıyıyorduk diyelim. E, hazır su kullanıyordum. Yani aylık nereden baksanız bir dört yüz beş yüz litre hazır su alıyordum. E, hazır suyunu da en ucuzundan alıyordum. Hatta isim de verebilirim. Kardağ'dan alıyordum. E, tabii bu da e, bir maddiyat e, gideri oluyordu benim için. Onun akabinde suları on, onar litrelik su alıyordum. E, kaldır indir. Hani akvaryumun dip çekimi kolay ama o suları tek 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 yerinden kaldırıp boşaltmak insanın beline de yük oluyor. E, zamana da yük oluyor. Cebine de yük oluyor. E, sonra YouTube'da böyle hani dolaşıyordum e, su filtreleri hakkında. E, bu bina dışlarına bağlanan e, su arıtma cihazlarını gördüm. Dedim ama keşke bu dedim aslında e, borusu dedim kalın olmasa dedim, filtre boruları dedim hani ince bir şey olsa dedim akvaryum içinde derken işte nasip çıkacak karşıma ya, e, su makinesi çıktı. E, aradım kendilerini. Sağ olsun direkt firma sahibi zaten birebir muhatap oluyor. En sevdiğim şey, ben de bu arada esnafım. E, müşterilerle birebir muhatap olmak karşı tarafın güven seviyesini artırır. Sen işini doğru yaptığını karşı tarafa gözlemletir ve güven artırır. Ee, benim şu an bu videoyu çekmemde hiçbir çıkarım yok. Hiçbir hani e, bir sponsorluk anlaşmam vesaire hiçbir şey yok. Ben sadece memnuniyet açısından bu videoyu çekiyorum ve kendisine bu videoyu yayınlayabilirsin diyeceğim. Yani gerçekten ben memnun olduğum için. Hatta şöyle de bir şey söyleyeyim. Aşırı takıntılı bir insanım. Çok pimpirikliyim. İşim tam olmadığı zaman kesinlikle o benim için faal bir iş olur. yüzde yüz olması lazım her şeyin. İki tane aldım. Hem evimde de bu arada akvaryum var. Ciklet akvaryumu. İki tane aldım. Gayet memnunum. Ben şimdi şöyle prensip olarak anlatayım. Şu an mantığını. Ee, gayet de güzel bir sistem.
Şu an depomda bulunan lavabom. Evet, lavabomdan zaten e, kişinin kendisine kalmış bir şekilde hat alma e, aparatları gönderiyorlar. E, ben e, klozetin vanasından hat almayı tercih ettim. Çünkü duşun fiskiye altından sürekli tak çıkar onunla uğraşmamak için bence bana sorarsanız en kullanışlısı bu. Hiç belli de olmuyor zaten. E, şu yaptıkları aparat her e, klozetin vanasıyla uyumlu. Şu görmüş olduğunuz hat şurada oluyor orijinalinde. Bunu sucu siz de yapabilirsiniz. Söküyorsunuz. Bunu buraya takıyorsunuz. Teflonluyorsunuz. Bunu birleştiriyorsunuz. Üstüne de şu parça vana. Suyun vanası. Zaten kabloyu istediğiniz ölçüde sipariş verebiliyorsunuz. Ee, bu normalde işlev kullanmadığım zaman vanayı kapatıyorum. Hortumu çıkartıyorum. Burası gözükmüyor. Şöyle bir şey gibi gözüküyor. İşim onda vanayı takıyorum. Her şeyi yani usulüne uygun yapmışlar kullanışlı şekilde. Buradan kilitleme şeyini yapıyoruz. Suyu birazcık açıyoruz. Hafif bir şekilde açıyoruz. Çok açmıyoruz ki e, su daha iyi filtrelerde enzimlensin. Zaten borunun da amacı bu. Direkt e, bildiğimiz böyle e, su hortumları olsa su e, çok fazla geleceği için filtrelerde dolaşımı da hızlı olacağı için emilimi iyi olmayacaktır. Tam akvaryuma özel böyle sanki elektrik kablosu gibi bir boyda su geliyor buradan. Girişi buradan. Filtreler de yanında geliyor. Buraların enzimleniyor. Klordan arınıyor. Benim e, diskus akvaryumum olmadığı için sadece bana klorsuz su lazımdı. Temiz su. Buradan geliyor bu kablo bu şekilde. Kablo diyorum, su borusu. İncecik zaten kablo gibi. Buradan yaklaşık on beş metre e, buradan akvaryuma dökülüyor. Hatta ağzını da şöyle yine ekstradan bir vana var. Buradan da e, su kontrolünü yapabiliyorsunuz. Açıp kapatabiliyoruz. E, hem bu lelikle e, akvaryumun ısısı da düşmemiş oluyor. Isıtıcım çalışıyor. dört yüz wattlık bir ısıtıcı var. Ama ne kadar olursa olsun ben buna e, birden hazır su döktüğümde, yüz litre hazır su döktüğümde ortalama akvaryumun ısısı yirmi yedi dereceye ayarlı. Birden iki üç derece düşüyor. Özellikle kış aylarında daha fazla düşüyor. E, düştüğü için bu da e, balıklarda beyaz benek hastalığına e, davetiye çıkartıyor. Gerçi ben öyle bir hastalığa yakalandırmadım çok şükür adamları ama e, bu sıkıntı oluyor. Bu şekilde su gördüğünüz gibi çok hafif bir şekilde damlayarak adeta serçe parmak kıvamında, aynı zamanda oksijenlenme de yapıyor orada. E, su tank yavaş yavaş dolduğu için e, derecemde akabinde onunla paralel bir şekilde çalışıyor. E, çalıştığında da akvaryum derecesinde böyle milimetrik oynama yapardı. Belki yarım derece falan. Hayvanlar da gayet kendi şeyinde yani. Keyfinde. Zaten onlar hep keyfindedir. Aynı zamanda dediğim gibi burada hava kabarcığı da yapıyor. Yani oksijen zaten bir anda oksijen gitmez akvaryumda ama e, Daha sağlıklı bir ortam olmuş oluyor. Yani çok memnunum. O kadar yani kafam rahatladı ki onu söyleyeyim dedim. Çok mutluyum. E, tekrar hani sisteme bakacak olsak kablo, yani su borusu buradan geliyor. İşim bittiğinde ana yerden ben vanayı kapatıyorum. Tekrar bir şekilde filtre geliyor. Filtrenin iç malzemeleri geliyor. İşte beş mikron yanlış hatırlamıyorsam beş mikron karbon filtre, bir mikron yanlış hatırlamıyorsam. Şu aradaki yeri siz kendiniz yani nereye monte edeceksiniz o kıvamda kesiyorsunuz. Ben bu parçayı kendime göre kestim. Hani bu yeterli olur dedim. Kesiyorsunuz. Sonra şurada bir tane daha hazır geldiğinde şöyle bir boru oluyor. Ucunda o biraz önce gördüğünüz akvaryumdaki vana olmuş oluyor. O vanayı çıkartıyorsunuz. Buraya yeni kabloyu, işte boruyu takıyorsunuz. Vanayı ucuna takıyorsunuz. Bir de şeyler çok basit yani. Sök tak adeta. Şuraya kelepçeye bastığım an tık diye şey boru atıyor. Ee, tekrar soktuğum an çıt diye oturuyor. Yani hiçbir zorluğu yok. Böyle sıkıştırayım, şey yapayım. Aynı düzenek burada da geçerli. Şuna bastırıyorum. Su borusu çıkıyor. Basıyorum, tık diye geçiyor. Çok kolay. Böyle sıkıştırma, su kaçırma gibi hiç öyle bir derdim yok. Çok rahatım bu konuda. İşim bittiğinde de depomda filtreyi alıyorum. Başka bir yere koyuyorum. Siz müsaitliğiniz varsa monte edebilirsiniz. Bu şekilde e, balıklarım da rahat bir şekilde su değişimi olmuş oluyor. Zamandan da kazanmış oluyorum. Maddiyattan da kazanmış oluyorum. E, hayvanlar strese de girmemiş oluyor. Çünkü su ısısı çok değişmemiş oluyor. E, malum biliyorsunuz su ısısı ani değişimlerde hayvanlar strese giriyordu. Gerçi benimkiler çok fazla bir strese girmiyor. Bana alışkınlar da yine, yine de yer diplere doğru hayvanlar gider. Renk atması falan yapar. Şu an dört yüz wattlık ısıtıcı bir yandan çalıştığı için, yani buraya çok e, cüzi miktarda su aktığı için su ısısını koruyor. Gayet e, rahatım yani bu konuda gerçekten e, hani kendim e, kafa yorsam, icat etsem böyle bir makine çıkartırdım. E, çok e, mutlu oldum. E, şu an ikinci su değişimi yaşıyorum. Yeni makine. İkinci kez yapıyorum. Gayet de mutluyum. Yani bir sıkıntım yok bu konuda. Teşekkür ediyorum su makinesi ailesine. Gerçekten hani insana yapılan yatırım, insana yapılan hizmet her zaman takdire şayandır benim için. Ee, insanların ihtiyaçlarına göre yatırım yapmak gerekir ve yerli bir e, istihdam sağlayarak hem ülke ekonomisine hem de bizim milletimize bu imkanı yapmak çok iyidir. Malum hep e, bizde bir İthal algısı var. İşte ithal olursa şöyle olur, ithal olursa daha kaliteli olur. Yo, işimizi kaliteli yaptığımızda, insanlarla ilgilendiğimizde, işimizi yaparken saygı duyup karşı tarafa da bunu aksettirdiğimizde aynı kaliteli sonucu alıyoruz. Şu ithal bir marka olsaydı ben söyleyeyim en az bin bin beş yüz liradan aşağı alamazdık. Ha belki diyeceksiniz şimdi neden e, ithal ısıtıcı kullanıyorsunuz diyeceksiniz. E, yok, Türk markası yok. Keşke o kalitede yapsalar da alsak. Yaptılar da biz almadık mı? Mesela benim filtre sistemim de yerli bir marka. Flora diye bir sistem. BioLife Flora. Yani bunun e, işi, işinin e, iki kat daha aşağısını yapanlar daha e, külfiyatlı oluyor. Ama her zaman yerli sermaye, insanları düşünen, hakkıyla bu işi yapan, temiz, e, art niyetsiz bu işi yapan insanlara hep saygım vardır. Yani e, en azından bir saygıyı, teşekkürü hak ediyor böyle üreticilerimiz. Teşekkür ederim ben tekrardan.